Is captain.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Rıfat Çiftçi, beni Zula'da kaptan olarak biliyorsunuz. Ee, gençler bugün full artı full hesapla ee, rekabet oynayacağız. Yalnız şöyle bir şey var. Rankım acemi. Acemi serverına gideceğiz. Orada rekabet e, oynamaya çalışacağız. E, hiç bilmiyorum ne tepkiler alacağım hani takım <laughs> arkadaşlarımdan falan. Ben de çok merak ediyorum. E, dilimin döndüğünce işte oynayabildiğim kadar e, oynamaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar sizlerin hesabını dizmeye çalışıyorum canlı yayınlarda. Ee, bunun için hani Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özel teklif olan insanlar da böyle hani bir fotoğrafı çekip I D ve şifresini yazarsa e, canlı yayında e, hesabı dizmeye çalışacağım. E, kanala abone olup like atmayı da unutmayalım arkadaşlar. İsterseniz şöyle küçükten videoya geçelim. Arkadaşlar favela geldi. Çok merak ediyorum. Şöyle ranklara bakıyoruz. Hepimiz acemiyiz. Şöyle büyük ihtimal kısadan gelecekler. Helal. Şuradan bomba almıştık. Aa, tek kaldım.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Aga be. Biraz e, fokus oynayacağım arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Çok da hani ya arkadaş hani ezmek şey için demiyorum, hani acemi bilmiyorlar, hani ne bileyim konuşamadım ya. Ana vuramadım.
Helal olsun be. Helal be. Yok mu bir headshot'ımız? <laughs> Kıçından gördüm. Şöyle A'ya gideyim ben arkadaşlar. Bir şeyin pingi mi var? Bir arka, bizden bir arkadaşın pingi varmış. Şöyle bir bombalayayım orayı. Helal be. Ne güzel bomba attı. Şunu da şöyle vurayım. Şöyle hemen hemen çamaşır bakmam lazım. Birini kaçırdılar. Az daha vuramıyordum. Şöyle yok. Büyük ihtimal kendi base'indedir. Ben şöyle, şurada. Ya aga, aga görmüyor ya.
Zula kazandı.
Aga be.
Bomba bölgelerini koru.
Bizim takımın bizim takımın <laughs> şeylerini merak ediyorum. Ne cevap ver. Ses bu arada fazla mı? Hemen bir bakayım. Sese şöyle. Belki benim sesimi bastırıyordur. Shadow ne yazdılar? Shadow her şeyin artı altı mı? <laughs> Belki video izlerler. Onlara da selam olsun. Şöyle bakalım. Şöyle şuraya bakıyoruz. Aga be. Vurur, onları vururken içim sızlıyor yeminle.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Nereye gitsem kısadan ben yine A gideyim. Seri. Bloklamasam beni kankam. Şöyle attım bir tane bomba kapıya. Gelen olacak buradan. Şöyle bir yoklayalım. Bizim takım da zehir ha. Hani bana hiç şey bırakmadılar.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
<clears throat> Hemen şöyle aga. <laughs> <laughs> Herkes sıraya giriyor arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Aga be. Şöyle alta bakalım hemen. Şöyle şuradan geçen var mı? Şöyle yapalım mı? Allah! Gafil avladı. Adamsın be Emre Çolak. Emre C L K. Biraz izleyeyim onları ya. Nasıl oynuyorlar? Ne kullanıyorlar? M dört altmış sekiz artı iki. Ustura artı üç. Oo adamsın be. Siste çözecek. Tek kaldı. Olsun.
Gladio kazandı.
Bir el verdik. Şöyle bu taraftan gideyim bakalım. on ikiye iki oynuyoruz arkadaşlar. Ee, çok konuşamıyorum. Olabildiğince odak oynamaya çalışacağım. Hani diyeceksiniz Acemi serverında ne oda oynayacağım ama saygı var. Şöyle bir bakıyorum. Yaraladım onu bayağı bir. Şöyle alt tutuyorlar mı? Tutmuyorlar. Alta bakalım hemen gelen giden var mı? Altı kontrol ettim. Tamam süper, biri gitti alta. Kapı mı geliyorlar? Ana gitti. Bir şey mi yaptılar? Şurada adam kalmadı galiba. Yok. Asmadan gitti. Aşağıya bakıyorum. Diğeri A F K mı acaba?
Zula kazandı.
<clears throat> Bizim takım canavar ya. Beni oynatmadılar.
Bomba bölgelerini koru.
Ee, onlardan beş, dört, üç, üç. Ana hiç vuramayan da var onlardan. Evet, şöyle gidiyorum. Hatta şöyle yapayım mı? Yapmayacağım onu bir daha. Bir şey denedim. Şöyle vuralım. Şurayı da sisleyelim. Ona bir güven verelim oradan gelmesi için. Aşağıya düştük. Çok güzel. Nereye gitti ya? Basmasak iyiydi ama. Aa, burada mı? Arkaladı. Çok güzel. Şöyle biz yine baka baka gidelim. Helal be. Bir yazalım helal. Bakayım ne diyecekler.
Bomba bölgelerini koru.
<clears throat> Nereye gidiyor? Şöyle bir atalım bakalım. Hep de aynı kişi düşüyor bombaya ya. Aşağıya bakan var mı? Şurada birisi var. Sal bana kekliği. Bir tane daha vardı orada. Kapı geliyor olabilir mi? Kapıdan ses aldım çünkü.
Zula kazandı.
Adamsınız be. Şimdi avantajlı tarafı onlar geçiyor.
Roller değişiyor.
Bakalım o tarafta neler yapacağız. on beşe iki oynuyoruz arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Şöyle hemen A'dan bastırmaya çalışacağım. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şurayı bir sisleyeyim. Şöyle bir tane indirdik. Şöyle bir tane daha indirdik. O da beni indirdi. Alırız ya <laughs> böyle. Helal be.
Kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar şöyle bir... <laughs> Haydi Zula. <laughs> Haydi Zula takımı. Şöyle ikili mavi şeyimiz yok mu? İkili bombamız. Anlaşıldı. O taraftan kimse gelmeyecek. Bakma bakma o tarafa. Şöyle bir tane vuralım. Aşağıya bakalım. Aşağıda kimse yok. Şöyle bir fake vereyim. Kimse gelmiyor. Devam ediyorum bombayı kurmaya.
Bomba kuruldu.
Şöyle gitsek oraya ne olur? Ölür müyüz? Şöyle bir tanesini vurdum. Diğeri kapının o tarafta mı? Tamirde mi? Tamirdeymiş.
Zula kazandı.
Arkadaşlar ee, böyle bir şey düşünüyordum.
Kazandı.
Hani ne zamandan beri çekip çekmeyi, e, çekip çekmemek arasında kalmıştım. E, umarım beğenirsiniz. Ben çok zevk aldım. E, vid-, e, videoya çıkan herkese de selam olsun. Oynayan herkese de selam olsun. E, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar bana destek için. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.